Selam millet, Papers, Please'in yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz, hatırlayın bir önceki bölümde ne yapmıştık? Gene bir suikast, gene bir saldırı yapmışlardı ama ben inanılmaz yeteneklerimi kullanarak <laughs> dermişim. Ne yapmıştım? Tüfekle onları vurmuştum. Yani zaten bir adam saldırmıştı ve vurmuştum. Bu arada arkadaşlar imporlu birini almadım diye, sırf imporlu birini almadım diye veya imporlu birine karşı bir şey yaptım diye şu an Impor Arstotzka'ya ambargo uyguluyor. Ve biz buna karşı ne yapıyoruz? on bir Aralık bin dokuz yüz seksen iki. Dım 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 dım. Yeşilli gene geliyor. Neyse, bunun hakkında konuşmayacağım bugün. Umurumda değilsin. Umrum dışısın. Ne var? Dün için teşekkür ederim. Rica ederim. O adamı ben vurdum. Artık eskisi gibi değilim. Bu adamla da alakalı şey demişiz. Abi bu adamın bir kız, kız arkadaşı ya da kız kardeşi geliyormuş. Ama belgeleri gene eksik. Ve bu adam gelip bizden ricada bulunuyormuş. Kusura bakmayın da belgeleriniz eksikse olmaz. Livli Arstotzka. Evet bakalım. Impor Arstotzka ürünlerine karşı ambargo uyguluyor. Ya bu sadece benimle alakalı bir şeyse gerçek diyorum yani. What the fuck ya. Ticaret Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı gelen istek üzerine Kabul Bakanlığı'nın da bu uygulamayı protesto edecek. Ticaret Bakanlığı'nda, aa what the fuck, ciddi misin? O zaman imporlar, aa impordan gelen bütün yolcuları geri çevirin. Belgeleri tam olsa bile. Kesin ilk gelen imporludur şimdi. Kesin ya. Ezek sandım şeyden, kampüsten, şeyden. Sadece ziyaret. Şimdi ben bu adamın hiçbir belgesini kap-, yani şey kontrol etmeme gerek yok. Adam imporlu. Beyefendi. Yani pardon. Siz imporlusunuz ve niye bize mal satmıyorsunuz? Ha? Ambargo niye yapıyorsunuz? Peki. Peki beyefendi. Abi yalnız Arstotzka'nın bu tutumu çok yanlış değil mi ya? Bu arada şunu unutmayalım ya. Bir dakika. Şunlar şurada dursun. Tamam geç yani şey geç derken. Importların girişi yasaklandı. Abi bak şimdi bu ne demek biliyor musun? Bu resmen ne demek? Imporlu biri gelecek buraya saldıracak demek. Yani bunun başka bir açıklaması yok. What the fuck, anahtarı alamıyorum bir dakika. Bu çok sıkıntı. Heh tamam, burada dursun. Bir dakika. Tamam. Bu ne abi? Siz nerelisiniz lan? Octavil. Tövbe. <laughs> İnanılmazsınız biliyorsunuz değil mi? Nasıl uyuşuyor oğlum? Bu herif Arstotzkalı mı? Ha, Arstotzkalıymış, tamam. Tamam.
Pasaport da ne? Pasaport da ne? Abi şimdi çok merak ediyorum. Bu adam kadın mı bu? Ne oldu da belli değil. Siz nesiniz? İnsansınız ama neyse ya. Almayacağım, kusura bakmayın. Nedeni de bu. Bakalım. Kesin imporlu biri gelip kendini patlatacak. Kesin yani. Şu an hissediyorum. O yüzden çok dikkatli olmam lazım. Şunları da kontrol edeyim. İlk önce bunları kontrol edeceğim. Hatta tamam, şu an temiz. Siz neresiniz? Astroska. Hey, seni tanıyorum. Meski miydin sen değil mi? Yıllarca babana birlikte çalıştım. Çok yaramazdın o zamanlar. Evet, çok yaramazdım. Gene bir yaramazlık yapayım mı? Yıllarca babanla birlikte çalıştım. Çok yaramazdın o zamanlar. Hanımefendi. Siz galiba edebiyat hocasısınız. Tam sizde böyle bir tip var ha. Hiç kusura bakma bak, babanla eski arkadaştık. İşte annenle beraber bir şey hiç yani. Eğer uyuşmuyorsa G G. Harbiden de uyuşmuyor senin. Gerçi Astroskalı. Average Honor. Tamam ya, şimdi böyle dedi diye şimdi oyun bizden şey bekliyor ama o kumpasa düşmeyeceğim. Kadın suçlu olmasın lan bu arada. Alakalı değil ne oğlum? Tamam. Ha. Average Honor. Tamam ya, sen temizsin, geç. Babamla ne çalıştınız lan bu arada? Meske döndüğümde çok iyi iş başardığını söyleyeceğim. Teşekkür ediyorum. Hayır hayır hayır. Tamam. İyi, memlekette adımız şeyden geçecek. Hoş geldiniz. Siz nerelisiniz siz bu arada? Birleşik Federasyon iş arayacağım altı ay. Bakalım doğru mu? Bakalım. Çalışma altı ay. Zahra. İsme bak yavrum be. Zahra Çalagaza. Şimdi Zahra Hanım. Hanımefendi. Gari kontrol yapacağım. Sizin şu an temiz olduğunuzu hissediyorum. Niye bilmiyorum. Uzun saç diyor. Tamam, topuz yapmış. kırk yedi kilo. bir altmış altı. Hı hı. Şunları kontrol edeyim. Tamam. Siz temizsiniz ya. Temizsiniz. Temizsiniz de nereye? Mührü nereye basacağım? Buyurun. Buyurun efendim. Problem çıkartmayın. Arkadaşlar bu arada size bir sitem. Yok, sitem de değil aslında da. Gelsenize. Dünkü videoya bir arkadaşınız dislike botu atmış. Gerçekten çok üzüldüm. Yani neden böyle bir şey yaptığını çok merak ettim. Hani kendisini yorumlara davet ediyorum. Gerçekten. Siz az önce gelmediniz mi ya? Neden böyle bir şey yaptığını merak ediyorum. Geliş amacınız nedir? Ülkeden geçiş yapacağım. Ne kadar süreyle? bir iki gün. bir iki gün aktarma, tamam.
Abi suçlular. Peter. Adam imporluymuş ya. <laughs> Ben de ciddi ciddi okuyorum. Beyefendi. Tıps tıps. Siz bize eğer, eğer ürün vermiyorsanız biz de size yol veririz. Oha, adam hiçbir şey demedi lan. Ay kafama ya. Red sebebini basmadım diye tebligat yedim. Neyse sıkıntı yok. Genel olarak iyi bir şey yaptık. Karımla yaşamaya geldim. Karınızla yaşamaya mı geldiniz? Nerelisiniz? Imporlusunuz. Tamam. O zaman madem madem bunu yapacağız, o zaman bunu göstermek zorundayız. Peki. Impor'a giriş yasak. Karın şu an içeride ve sen karınla giremeyeceksin. Aa kudur. Küfür falan etme giderken. Harbi diyorum sıkarım bak. Tamam. Dıp dıp. Herkes giremeyebilir. Bu arada arkadaşlar. Bu arada çok diyorum ama cidden söylüyorum çok enteresansınız ya. Cidden diyorum çok enteresansınız. Bunu Undertale'da da yaptınız. Oha! Kanka! Yine geldim. Oğlum sen içerideydin. Nasıl dışarı çıktın? Bu sefer her şeyim tam. Sik sik seni görmeye getir. What the fuck? Bir dakika Jorji. Kanka bir şey söyleyecektim. Muhabbetin içine girdin ya. Bir dakika ya. Bir sal bizi. Sen nerelisin? Obristan. Abi Jorji içerideydi. İçeride değil miydik Jorji? İçeride miyiz? Şey diyordum arkadaşlar. Şu kankamı bir kontrol edeyim öyle. Oyundaki sans da bu işte. Bu oyunun sansı da bu arkadaşlar. Çok tatlı ya. Bana şey dediniz arkadaşlar ya, söyleyemedim bir türlü. Çok garipsiniz dedim ya az önce. Hani size şey yanlış anlamayın, hani sizi kötülemek babında değil. Hepinizi çok seviyorum ama çok değişik şeyler yapıyorsunuz ya. Örnek vereceğim. Papers, Please'de ilk başladığımızda şey diyordunuz. Abi eziklerden şey yapma. Eziklerle sakın muhatap olma. İşte eziklerle sakın bir şey alıp verme falan diyordunuz. Şimdi son videolara yaklaştıkça böyle şey diyorsunuz. Abi ezikler o kadar da kötü değil. İşte eziklere bir şans ver falan diyorsunuz. Kanka sen temizsin de seni tüfekle vuramıyoruz mu? <laughs> Canım. Abi bunu alıyor muyduk ya? Abi bir dakika, bunda bir eksik hissediyorum ya. Jorji çünkü oyundaki troll karakterlerden bir tanesi. Sende bıyık yok ki. Her yer bıyık zaten. O yüzden sizde bir sıkıntı olmak zorunda. Skal da var, Allah Allah. Buralardan mı acaba? Çok beklettim. Biliyorum. Jorji Reis. Ama sizi geçirmemek istiyorum ya. Lütfen bir hata. Yok. Geç kanka geç.
Tamam. Son hız gidiyoruz. Gidiyoruz derken? Allah'ım lütfen. Jorji bunu bana neden yaptın? İlave kimlik geçersiz kilo. Şüpheli kaçakçı geçirildi. Bir dakika yeşilli bana yardım et. Abi tüfek yok mu? Jorji'yi vuracağım. Bunu açamıyoruz mu ya? Bir dakika ne yapacak? Ulan sana güvendim be. Sana güvendim Jorji dedim. Seni Sans'la bağdaştırdım. Puh! Şerefsiz. Hadi bir kişi daha gelsin. Neyse ikinci ihtarımız Jorji Rey'den aldı. Güvendiğimiz Jorji'lere kar yağdı ya. Evraklar lütfen. Geliş amacınız akrabalarımız yer. İmporlusundur inşallah. Direkt geri yollayayım. sekiz hafta kalacağım. Ziyaret. Bir dakika. Ziyaret. sekiz hafta iki ay. What the fuck? sekiz hafta iki ay yapıyor galiba. Şu an matematik ağlıyordu. Tamam <laughs> doğruymuş. Peki siz suçluya da benzemiyorsunuz. Abi Jorji neden öyle yaptın ya? Neden? Vay be. Ama biliyordum. Onda bir şey olduğunu biliyordum. Beyefendi çok beklettim. Kusura bakmayın. Az önce aldatıldım da. Sevgilim tarafından. Dım dım. Bunu neyle kontrol edeceğiz? Bununla. Bir arkadaşınız da şey demiş. Abi ya artık şöyle tık tık basma. Yani gözünle yap demiş de. Emin olamıyorum kanka. Dım dım. Aynen. Siz bir seksen sekiz değilsiniz dostum. Lanet olası Hidayet Türkoğlu falan mısın? Buradaki bilgiler doğru görünmüyor. Belki ayakkabıdandır. Olabilir. Air Max giyiyorsan. Seni kapital köpek. Parmak izi uyuşuyor mu bakalım? Parmak iziniz de uyuşmuyor beyefendi. Kimlikleriniz uyuşmuyor. Ne desem bilemiyorum. Şimdi direkt gözaltına alıyorum ya. Git lan. Yalnız çok beklettim. Bugün para kazanamayacağım iyi. Burada bekleyin. Bu da ne? Xtax. Evet arkadaşlar bugünü de böyle bitirdik. Bugün de güzeldi ha. Ezikler bugün gelmedi. Bir dakika bugün oğlumun doğum günü. Oğlum işe götürmen için bir resim çizdi. Resme bakamıyoruz mu? Ay oğlumun resmini duvara asarım. Hadi de böyle. Impor yaptırımları bitti. Bu kadar çabuk mu? Neler oldu? Tamam arkadaşlar herhalde yolları açtık imporla. on iki Aralık bin dokuz yüz seksen iki. Bir dakika. Müfettiş geldi. Müfettiş geldi. Kağıdı çıkarmam lazım. Astrovska kahraman. Oğlum da ne güzel resim çizmiş. Bir dakika kapı. Ay hemen şunu şuraya alıyorum. Abi müfettiş bunu görünce kızıyormuş. Bir dakika gelen müfettiş büyük ihtimal. Oğlumun kağıdını alsam bir şey der mi ya? Desin lan oğlumdan önemli mi? Bir şey derse de ezikleri satacağım. Eziklere satacağım şeyi. Yani eziklerin yanına geçeceğim. Gel bakalım. Evet. Oğlumun çizdiği o resme sakın bir şey deme. Bütün bir yolu çekip buraya gelmek için çok erken. Ben kontrol nokta... Abi ne diyorsun ya? Bak bak ne diyor? Bu duvarlara yalnızca resmi... Bir daha olmayacak. En azından işine rezalet bir seviyede değilsin. on üç ceza aldınız.
İpin ucunu fazla kaçırmayın. Kabul Bakanlığı itibar plaketi. Eski bir dostum gelecek. Bugün girişini onayla. Adı Şahe Piersowska. Onu hiçbir problem yaşamasını istemiyorum. Yaşasın Arstotzka. Bak şimdi. Şimdi işte işler değişir. Şimdi dediğiniz gibi eziklerin yanına geçebilirim. Niye? Eğer o adam gelir ve belgeleri eksikse ve ben o adamı sırf bu ipne giden şu ipne tarafından ipne puh yeşilli şuna bir dirsek at be. Şu ipnenin sırf bana emir vermesinden dolayı, yani torpil biliyorsunuz çok yapılır. Gerçi bu arada güzel bir itibar plaketi de geldi. Oğlum ne çizmiş ya canım oğlum. Bu nasıl bir çizim lan? Bak bak görüyor musunuz? Silah falan çizmiş. Bu ne oğlum? Oğlum tam bir salak galiba. Güzel güzel aferin. Arstotzka kahramanı babam. Vallahi çok duygulandım ya. Bugün çalışmıyoruz. Siktirin gidin. Tamam tamam neyse. Yalnız dediğim gibi arkadaşlar. Bu da burada dursun. on iki, on sekiz kredi verdi de neyse şu da şurada dursun. Hanımefendi hoş geldiniz. İsim neydi? İmporlara karşı şey bitti değil mi? Ziyaret otuz gün. Hanımefendi bir dakika ya, ortalık karıştı ya. İmpor sakıncalı politikasından geri adım attı. Artık imporlarda giriş yapabilir. Doğu Gresi'nden sorumlusu yetkili bugün teftişe gelecek. Yaşasın Arstotzka. O, o adam gelen teftişe mi gelecek? Bu arada buna gene bakacağız. Adamın ismini unuttum. Beyler, bayanlar, arkadaşlar. Adamın ismini unuttum ben. Gelecek adamın. Isabella Barbecue. Şu kilodan patladık geçen George'de. Abi. George neden böyle bir şey yaptın ya? Puh. Senin neyine bakayım ya? Kafam karıştı. Üf. Hanımefendi. Siz ne için geldiniz? otuz gün sürecek ziyaret. Ziyaret otuz gün. Tamam geç ya. Bastım herhalde. Az ucundan bastım. Problem çıkartmayın. Livli Mastroska. Sakın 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 sakın. Tamam. Adamın adı şubulu bubulu bir şeydi ya. Hatırlıyorum o kadar. Oo kardeşim hoş geldin. Ne diyorsun? Antegria'dan bir suikastçı geliyor. Arstotzka'da önemli bir ezik ajanını hedef alacak. Durdurulması gerek. Adı Khaled Astom. Unutma. Abi yemin ediyorum var ya. Ya kontrol noktasında mıyım? Brezilya dizisi mi çekiyoruz? Yapmayın abi, beni salın ya. Ben şimdi... Adı Khaled Istom. Bu kağıt bende kalsın. Bu ne abi? Aç. Tozdan sakın dokunma. Toza sakın dokunma. Bir dakika ne oluyor? Tozlu pasaportu. Tozu pasaporta kızala. Üzerine serçe bas. Ha anladım. O gelen suikastçıya bunu yapacağız. Sakın koklama dedi, ölürüm. Abi Cidden ben bu kadar yükü kaldıramayacağım galiba. İstifa ediyorum hanımefendi. Kontrol noktasına siz geçer misiniz? Hoş geldiniz. Ne için göç? Sizin bir şeyiniz eksik ya. Öf. Yani bu kadar işin gücün arasında bir de sizle uğraşıyorum hanımefendi. Teröristler, soyguncular, müfettişler, torpilliler, yeşil adamlar. İstifa edeceğim artık. Pasaportunuz gerekiyor. Pasaportumu çaldılar. Çok güzel abi. Çok güzel. Çok güzel. Hemen git burayı terk et. Tamam mı? Eve kaç ve bir daha çıkma. Ortalık karışacak ya. Yalnız oğlum ne güzel çizmiş ya. Adamsın ya. Beyefendi geliş amacınız aktarma. Reed Alexander. Bir iki gün kalacağım. Tam bu herif temiz ya. Bir dakika. Alexander Reed. Tamam ismi doğru ya. İsmi doğru da cismi doğru mu? Bir dakika. Beyefendi. Oha uyuşmazlık var. Rastgele bir seçim sebebiyle üze... Aa, ilk defa aranacağız. Tamam. Bu arada cinsellik gene açık. Uyandırayım. Ya cinsellik açık diyorum da bir şey yok yani arkadaşlar. Hemen abartmayın. Oo, me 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 me. Ne me me ne. Al sana erkek işte böyle. Bu ne lan? Bu ne bu? Ne bu? Bunun adı ne? Abi direkt gözaltına alıyorum ya. Buraya gelmekle hata ettiniz. Öyle mi? Ulan ateş edecek falan sandım ha. Askerler gelin. Guys. Ne yapıyorsunuz? İyi sen ne yapıyorsun? Yes, guys. Yalnız şunlara hiç bakmıyordum ha. Üzerine sertçe bas. Bir dakika şu aç. Toza sakın dokunma. Ha. Bir gel ya. Arkadaşlar çok ya gerçekten çok hani sistematik çalışmam gerekiyor. Bu herifte kesin bir sıkıntı var. Oha basın. Büyük bir haber peşindeyim. Ne kadar sürecek? Söyleyemem. Belki birkaç gün, belki birkaç hafta sürecek. Beyefendi. Beyefendi diyorum size bakın. Kibar davranıyorum. Eksik var. Ben gazeteci ve giriş yapma hakkım var. Vizeme damga basmalısınız. Ya bir şey söyleyeceğim. Ben de basın özgürlüğünü seviyorum. Gazetecilerin, T V haber spikerlerinin asla ve asla bu şekilde ithamlarda bulunmasını ben de istemem ama sen tam bir gavatsın. Siktir git şimdi buradan. Özür diliyorum. Faşist mi? Bu faşistlik mi oluyor? Belgen yok ya. Belgen yok. Şu basın özgürlüğü diye şu haksızlık yapmayın ya. Sen de bombasın işte. Hadi bakalım. Bu da bomba. Kocamla yaşamaya geldim. Küçük yapılı mı? <laughs> Hanımefendi, siz küçük yapılı mısınız? Merhaba, ben de... <laughs> Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Bilmem. Hiç aynaya bakmıyorsunuz galiba.
Her yerim mürekkep oldu. Hanımefendi inşallah uyuşmaz ya. Puh, uyuştu Allah kahretsin. Zaten kim bu cümleyi kursa uyuşuyor. Şimdi arkadaşlar yine sizin yorumlara iniyorum hemen. Dediniz ki abi bir tane uyuşmazlık giderilirse başka bir şey olmaz. Bunu diyen adam bir de diyor ki ben bu oyunu yaladım yuttum. Bir arkadaşınız da diyor ki hayır abi üçe kadar yanlışlık olabilir. Ama ben uğraşamam. Geç hanımefendi geç. Tebligat gelirse de o çocuk, o çocuğu bulacağım. Tamam, adammış o çocuk. Hanımefendi isim Medusa. Medusa şey değil miydi ya? Medusa'yı ben nereden hatırlıyorum? Birkaç hafta sürecek. Hanımefendi. Ne haber? Düz saç mı? Düz saçmalıyorsun şu an. Nasıl uyuşuyor ya? bir elli beş elli beş elli beş bir elli beş tamam. Serbest meslek. <laughs> En güzeli. Aferin adam saat. Artık var ya. Şu şeyin büyümesi gerekiyor ya. Şu alanın büyümesi gerekiyor. Hanımefendi temiz gibi gözüküyorsunuz ama. Gaboza. Düz saç. Tamam ya, her şeyinizi kontrol ettim. Ee, siz nerelisiniz? Leserande, Republia böyle bir yer var. Tamam geçin ya. Vallahi geçin billahi geçin. Hadi bakalım. E hay hö hi. Dım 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 dım. Tamam bunu bekliyordum. Kusura bakmayın. Geçersiz boy. Ama kadın kısaydı ya. Beyefendi hoş geldiniz. Herifin adı. Herifin adı. Şimdi arkadaşlar. Ezek'in dediği adam bu şey. Aynen. Ezek'in dediği adam bu. Ben toza sakın dokunma. Abi Ezeklere yardım etsem mi ya? Şu an çok kararsız kaldım. Üzerine sertçe bas. Şu an mühür zehirlendi. Ulan o herif buydu değil mi? Aynen Halet. Abi neden yapıyorum ya? Neden? Şimdi bir dakika, bir de uyuşmazlığı varsa çok iyi olacak. Adamı hem almayacağız hem de ee, son adamsın bu arada. doksan kilo bir altmış dokuz mu? What the fuck? Nasıl uyuşuyor oğlum ya? Yalnız herifte bir şey var ha. Harbi var. Ha. <laughs> Antegria. Erkek. Santa Marica. Bir dakika.
Beyefendi. Şunu kokladığınız an öleceksiniz biliyorsunuz değil mi? Peki bu Allah'ım şu an şu an oyun bitebilir biliyor musunuz? Eğer bu adam benim zehirlememle şunu verebiliyoruz mu sana? Abi geç ya, bilmiyorum. Bana bir şeyler oluyor diyecek. Demedi. Abi iyi bir şey mi yaptım, kötü bir şey mi yaptım bilmiyorum. Resmi olmayan şeyler astığın için ceza kesildi. Küçük bir paket ulaştı. yedinci sınıf bir daire mevcut. Kira otuz ısımon. Daire almayacağım. Gözaltı bonusu beş. yedinci sınıfa taşınan ezik hediyesi yirmi. <gasps> İnşallah bu para fark inşallah bu parayı fark etmezler. yedinci sınıfa taşınayım mı ya? Taşındım yedinci sınıfa ya. Allah'ım lütfen. Gizemli çok birçok kişiyi etkisi altına aldı. Gizemli gaz. Antegria muhbiri Astroska'ya kabul edildi. Yapılanlar komşuları kızdırıyor. Allah'ım lütfen kovulmayayım. Lütfen. Aralık on üç. Bundan sonra Ezik'in getirdiği hiçbir şey almayacağım. Neden eziklere çalışmaya başladım ya? Siyasi olarak sığınma için yeni bir program hazırlandı. Sığınma isteyen kişilerin geçerli bir sığınma onayı taşımaları gerekmektedir. Böyle bir onay bulunduran kişilerin giriş izni ya da ilave izin bulundurmaları gerekmez. Kafam bir milyon oldu. Arkadaşlar bu bölümü burada bitiriyorum. Bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Oğlum ya ne güzel çizmiş. Evet arkadaşlar bu bölümü burada bitiriyorum. Tekrardan söylüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Ezikler hakkında da spoiler vermeden her şeyi konuşabiliriz. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.